Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir gece açılımıyla karşınızdayım. Aklınızdaki insan bu gece sizle ilgili neler düşündü, neler hissetti, bununla ilgili bir açılım yapacağım. Biliyorsunuz ki her akşam yapmaya çalıştığım bir açılım. Bugün de bu açılımla tekrar karşınızdayım. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Ee, ve sizler adına tabii ki niyet alıyorum. Diyorum ki bugün beni dinleyen arkadaşım için en yüksek e, hayırda, en yüksek faydada, güzel, rehberlik dolu bir açılım olsun diyorum. Ve bunun için niyet ediyorum. Evet, sizler de niyetlere dahil olabilmek adına ve benim enerji alanıma dahil olabilmek adına arkadaşlar mutlak surette tabii ki abone olmalısınız. Videolarımı beğenmelisiniz ve yorum da yazarsanız tabii ki gerçekten benim için e, mutluluk verici bir durum olacaktır. Ve ben de yaptığım e, bu açılımların e, bir dönütünü almış olacağım tabii ki. Bunu anlamış olacağım. Şimdiden her birinize de çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bütünün en yüksek hayrına olsun diyerek bugünkü açılıma geçiyorum. Evet, bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki insan, kalbindeki insan bu gece onunla ilgili neler düşündün, neler hissettin bir söyle bakalım. Bu gece onunla ilgili neler düşündün, neler hissettin? Evet, şuradan da alacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu belirterek başlayayım. Bize ilk verdiği duygu durumu şu arkadaşlar. Bu kişi sizin bir döngü içinde olduğunuzu düşünüyor. Yani sizin karmik bir ilişki içinde olduğunuzu ya da geçmişten bu yana ilişkilerinizde sürekli aynı karmaları yaşayan biri olduğunuzu söylüyor. Yani e, bu anlamda e, mutsuz, e, kendinizi aşamayan, kendinizi değiştiremeyen, bir şekilde iyileştirici gücü bulmak isteseniz de bunu yapamayan bir insan olduğunuzu düşünüyor. Kaldı ki kendi ilişkisiyle alakalı olarak da sizinle olan diyaloğuyla ilgili de böyle bir durum içinde. Yani ne yaparsanız yapın bir şeyleri değiştiremediğinizi düşünüyor. E, bu kendini değiştirmek olur, ilişkiyi değiştirmek olur. E, bu anlamda E, istekleri hayata geçiremediğinizi söylüyor arkadaşlar. Ve bu anlamda biraz daha sabır gerektirdiğinizi düşünüyor. Yani diyor ki zor bir süreçten geçiyor ya da benden önce çok zor süreçlerden geçmiş. Sürekli aynı davranışlara belki de maruz kaldı. Bundan dolayı biraz daha size karşı sabırlı olmak, ne istediğinizi dikkatle değerlendirme niyetinde bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani daha empatik, daha sabırlı, daha dikkatli, sizin istek ve beklentilerinize daha hoşgörüyle yaklaşan bir niyete gelmiş gibi gözüküyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi size karşı aslında yapmış olduğu seçimlerden dolayı, yani sizin karşınıza farklı seçimler tercih etmesinden dolayı aslında büyük bir suçluluk duygusu içinde, bunu da belirteyim. Yani bu bir başka insanı tercih etmek olabilir, bu başka bir yere gitmek olabilir. Yani yaptığı seçimlerin onu başarıya götürmediğini, tam tersi onda suçluluk psikolojisi yarattığının farkına varmış. Burada bir farkındalık var arkadaşlar. Biraz da şöyle düşünüyor. Ben diyor bağımsızlığına düşkün bir insanım ve bu bağımsızlığıma düşkün oluşum da biraz bunlara e, temel hazırladı, zemin hazırladı. Bu anlamda kendimi feda ettim. Daha doğrusu ilişkiyi feda ettim. E, kendimi feda edemedim. E, özgürlüğümden ödün veremedim. İlişkiyi feda ettim ve yanlış seçimler yaptım diyor. Burada kişi zamanında fark edemediği durumlarla ilgili, fark edemediği gerçeklerle ilgili ve yaptığı yanlış seçimlerle ilgili büyük bir hataya düştüğünü fark eder. Bağımsızlık, özgür ruh, asilik ne derseniz deyin. Bunun bu tip durumlara sebep olduğunu söyler. Ve bu anlamda da kişiye bir farkındalık gelmiş mi? Kesinlikle gelmiş. Ve şu anda bu sebepten dolayı bu suçluluk duygularını atabilmek adına arkadaşlar kişi manevi yönden kendini güçlendirmeye çalışıyor. Yani bu kişinin ibadete yönlenmesi olabilir, bu kişinin bol bol dua etmesi olabilir. Bir şekilde zorlukları manevi güçlerle atabilme niyetinde meditasyon yapıyor olabilir, dediğim gibi dua ediyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu ve şunu istiyor, sabırlı olmak. Bakın her iki kartta da hem size karşı sabır, çünkü diyor ki çok zor dönemlerden geçti. E, Benden önce ya da benle ilgili olarak e, sabırlı olmalıyım. Ona kulak vermeliyim. Ve hem de benim çok fazla yanlışım oldu. Yanlış seçimler yaptım. İlişkiyi feda ettim. Bağımsızlığım uğruna, dik başlılığım uğruna. O yüzden de e, sabır bizim için şu an çok önemli diyor arkadaşlar. O yüzden de dediğim gibi bol bol dua ediyor, meditasyon yapıyor, ibadete yönelmiş olabilir. Çünkü aradaki ilişkiyi bulunmaz bir fırsat olarak nitelendiriyor. Sizi.
Yaşadığınız ilişkiyi e, önemli kapıları açan bir fırsat gibi de görüyor arkadaşlar ve bu kapılardan ilerleme niyetinde. Bu kapılar belki şu an bana kapandı ya da belki kapanmak üzere ama ben bu kapıların yüzüme kapanmasını istemiyorum. Ben o kapılardan geçerek ilerlemek istiyorum diyor. Çünkü bu kapının bulunmaz bir fırsat olduğunu düşünüyor. Gerek sizin kişiliğiniz olabilir bu, gerek ona sunduğunuz imkanlar olabilir ama ne olursa olsun onun önüne güzel imkanlar sunan biri olduğunuzu düşünüyor. Duygu anlamında, fedakarlık anlamında, kiminiz için maddi olanaklar, iş imkanları olabilir. E, bu yüzden de bu fırsatları kaçırmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Ve şu anda sizinle iletişime geçmek istiyor. Ee, uzun süredir belki görüşemiyorsunuz ya da görüşüyorsunuz belki ama tatmin eden bir ilişki yok, bir iletişim yok. Burada iletişime geçme niyeti var arkadaşlar. Ve bu iletişimde de belki uzun süredir direndiği konularla ilgili geri adım attığını göreceksiniz. Çünkü bu kişi evet pek çok konuya da direnmiş aslında. E, reddetmiş, görmezliğe gelmiş, direnmiş, yapmam demiş ama şu anda bu konuda bir geri adım var. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizi çok çekici görüyor arkadaşlar ve sizi çok farklı görüyor. O diyor benim gözümde diğer kişilerden çok daha farklı. Diğer ilişki yaşadığım insanlardan çok farklı. Ben onda diyor cazibe görüyorum, cinsel çekim görüyorum. Dikkatimi çeken biri, beğeniyorum. Benim ilgimi çeken biri. Yani başka insanlarda olmayan farklı özellikleri var. Ve bundan dolayı da hani artık bir şeylere ayak diremek istemiyorum. Uzun süre çünkü bu duruma ayak diremiş. E yani işte hoşlanmıyorum. O da diğerleri gibi. E işte hiç de dikkatimi çekmiyor diyor belki de. Belki de hani size bunu söylüyordur. E işte çok da fazla beğenmiyorum seni, ilgimi çekmiyorsun, olmayacak. Bunları söylemiş olabilir. Çünkü burada direndiğini söylüyor ama artık bu çekime, bu beğeniye e, kendini tutamadığını söyler. Ve sizinle bir iletişim niyetinin içinde arkadaşlar. Dediğim gibi hiç görüşmüyorsanız da geçerli, görüşüyorsanız farklı ve e, soğuk bir iletişim varsa da burada da aynı niyetler söz konusu. Çünkü bu insan daha cesur olmak istiyor arkadaşlar. Burada cesarette de ne var biliyor musunuz? Sizinle ilgili ilişkiyle ilgili risk almak ve korkusuz olmak var. Dolayısıyla biraz hani e, değişik maceralara birlikte atılmak, farklı deneyimler yaşamak, risk almak, korkusuz olmak bunları istiyor. Yani eğer hani önceden bunlara sıcak bakmayan biri ise şimdi biraz daha korkusuz ve cesur adımlarla gelmek istiyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki bir yere bağlanmak istiyorum, bir yerde kalmak istiyorum. Ve bu bir yerde kalmak da bir şeyleri affetmekle alakalı. Bunu da biliyorum, bunu da anladım. Dolayısıyla Sizde bir şeyleri affetmek istiyor olabilir ya da sizin onda bir şeyleri affetmenizi istiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bu insan artık bir yere ve bir insana bağlı kalmak, köklenmek istediğini söyler. Evet diyor, çoğu zaman gereksiz saplantılarım oldu, takıntılarım oldu, sabit fikirli davrandım. Yaşamda ve seninle olan diyaloğumda değişimlere ayak uyduran taraf olmadım. Ama şu anda düzenle ilgili değişim istiyorum diyor. Basma kalıp fikirlerimi, takıntılarımı, saplantılarımı çöpe atmak istiyorum. Ve ben seninle yenilendiğim, köklendiğim bir ilişki istiyorum diyor. Yani bu kişi böyle daldan dala konan biri ise bu ilişkiler içinde geçerli. Bu belki yerleşim alanlarıyla ilgili de olabilir. Yani sürekli yer değiştiren, belli bir yerde yaşayamayan biri de olabilir. İşte burada artık köklenmek bir ilişkide, bir yerde e, derinleşmek istiyor ve bu onun için aslında büyük bir cesaret arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani e, benim için kolay bir şey değil diyor. Çünkü kişi hiçbir zaman buna yan, yanaşmamış. Evet, bir yalnız kalma korkusu var ama yine de sanki böyle her şey kendi istediği gibi olsun diye düşünmüş. Bir gün orada, bir gün burada, belki bir gün biriyle, öteki gün başka biriyle. Yani daldan dala konan kararsız enerjilerle ilerlemiş. Ama şu anda köklenmek niyeti içinde olduğunu bizlere söylüyor. Ve bakın bu kartta da aynı şey çıktı. Yoğun tutkular, haz, cinsel birliktelik, yoğun yaşanan ve yaşanacak duygular var. Ve tabii burada aşk da var arkadaşlar. Yani kişi sadece size tensel anlamda bir yakınlık hissetmediğini, bunun gerçek bir aşk olduğunu da söylüyor bize. Ve dolayısıyla bu aşk duygusuyla birlikte bir şeyleri halledebileceğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ve adeta şunu söylüyor, diyor ki sen benim hayallerimi gerçeğe dönüştürebilecek bir insansın. Bakın burada hatta biraz evvel de söylemiştik. Siz bu insan için gerçek anlamda bir şeyleri e, gerçeğe dönüştürebilecek bir kişiydiniz değil mi? Bakın ne diyordu? Bulunmaz fırsat diyordu. Aynı şeyi burada da söylüyor. Benim niyetlerimi hayata sen geçirebilirsin. Senle pek çok kapı bana açılabilir. Duygusal dünya anlamında, iş anlamında, e, mutluluk anlamında, birlik ve beraberlik anlamında. O yüzden de ben diyor seninle olmak istiyorum ve tabii ki bu kişinin yalnız kalma korkusu da çok fazla arkadaşlar. Dolayısıyla hani artık bu yalnızlık nereye kadar, bir yerde köklenmeliyim. Bir insanla derin ve uzun bir ilişki, bir paylaşım yaşamalıyım kafasına da gelmiş gibi gözüküyor. E, bu anlamda da e, bunları söylüyor bize, daha cesur adımlarla geleceğini ve bu fırsatı kaçırmak istemediğini, çünkü bulunmayacak fırsatta bir insan olduğunuzu düşünüyor e, sizin arkadaşlar. Evet, bu gece sizinle ilgili bunları düşünmüş ve bunları hissetmiş. Peki o zaman bakalım ilerleyen dönemlerde bu insanla nasıl bir süreç içinde olursunuz? Sizi nasıl bir ilişki bekliyor? Bir de buna bakmaya çalışalım.
Evet, haydi bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın kalbindeki insan, aklındaki insan. En kısa vadede bu arkadaşıma nasıl bir ilişki vaat edebilirsin? Nasıl bir ilişki vaat edebilirsin? Kılıç üçlüsü, Kılıç prensi, kupa altılısı, tılsım sekizlisi, aziz, parası, değnek kraliçesi, ölüm, tılsım üçlüsü, tılsım yedilisi, tılsım altılı ve değnek ası. Evet, şuradan da devam edelim bakalım. Hop. Hepsi attı kendini. Kartlar o kadar kaygan ki arkadaşlar. Bir de büyük olunca tutması gerçekten zor oluyor. Evet, haydi bakalım. Hmm. Evet. Şimdi arkadaşlar burada gördüğüm kadarıyla ilk etapta ilerleyen dönemlerde aranızda kalben e, kırıklıklar, yaralar gündeme gelebilir. Özellikle burada bir değnek kraliçesini verdi. İlişkiye müdahil olan bir insan varsa o kişinin etkileri devam edecek gibi gözüküyor. Ya da hiç hesapta olmayan bir insan gündeme gelebilir. Yani gücünü kötüye kullanan, gücünü ilişkinin kötülüğü için kullanan, e, hırslı, tutkulu bir insanı ifade eder. Böyle bir insan aranıza girebilir. Ya da hala şu anda da varsa bu kişinin etkisi belli bir süre devam edecek gibi gözüküyor. Ama sonrasında bu konuyla ilgili bir değişim ve dönüşüm olacak arkadaşlar. Burada bir şifalanma var, burada bir düzelme var. Yani bu insan aslında hayatınızdan çıkacak, bunu da söyleyeyim. Bunun dışında eğer buradaki değnek kraliçesi sizseniz arkadaşlar, buradaki kalp kırıklıklarının da değişim ve dönüşüme uğrayacağını söyleyebilirim. Yani bu söylenen sözler, işte yaralanan e, durumlar, sizi yaralayan durumlar, bunları affetmeyi, bunları kendi içinizde değiştirip dönüştürmeyi ve şifalanmayı, ki burada derin bir şifalanma vardır, bunu yaşamınıza geçireceksiniz arkadaşlar. Çok net bir şekilde çıktı.
Bunun dışında ilerleyen dönemlerde zaten söylemiştik, aklınızdaki insan biraz böyle özgürlüğüne düşkün, asi enerjilerde biri ki zaten bu özelliğim ilişkimiz için sıkıntı yarattı diyordu. Çünkü bu insanın henüz hayatında tamamlayamadığı, yapmak istediği işi, gücü, çalışmaları, bakış açıları, yani plan ve programları olan biri. Dolayısıyla hani bunları yapabilmek adına da bir şeylerden ödün vermiş gibiydi ve tam layıkıyla size ilişkiyi yaşatmıyor gibiydi. Şimdi ilerleyen dönemlerde bu insanın da bu anlamda bir değişim ve dönüşüm süreci olacak. Yani özgürlüğünden biraz ödün vermeye başlayacak gibi geliyor bana. Yani e, ya da hani bir şeyler yapacaksa bu yapacağı şeylere sizi de katmak. Hadi gel birlikte yapalım, hadi gel birlikte deneyelim şeklinde sizi ortak edebilir. Ya da çok asi başına buyruk enerjiler yerine biraz daha dingin, biraz daha sakin, e, evcimen enerjilere dönebilir arkadaşlar. Yani bu anlamda kişinin aslında kendi yolunu bulacağını söyleyebilirim. Bu yolda değişim dönüşüm yolu. Bu anlamda kişi kendine rehberlik edecek arkadaşlar. Yani sizin söylemenizle değil ama kişinin kendi iç dinamiği kendine bu şekilde bir rehberlik edecek ve kişi bu anlamda e, bu alabildiğince özgür tavırlarını, ne istersem yaparım sen bana karışma şeklindeki asi tavırlarını bir tarafa kaldıracak gibi gözüküyor. Ve bunun dışında arkadaşlar ikiniz arasındaki ilişkide ben burada ruh eşi bağlantısı görüyorum kupa altılısıyla. Bir kısmınız çok eskiye dayalı arkadaşlık yaşıyorsunuz. Yani çok eskiye dayalı bir arkadaşlık, bir dostluk olabilir. Aranızdaki sonradan aşka dönüşmüş olabilir. Ee, paylaşımlar çok. Bir kısmınızda çok kısa süre tanıştınız belki ama çok yoğun ve fazla şeyler yaşamış olabilirsiniz. Dolayısıyla burada anılar, hatıralar, masumane sevmek ön planda. Ve bu anlamda da arkadaşlar her iki taraf da içindeki çağrıyı bastıramayacak. Yani burada bu yaşanmışlıkların değeri, aslında yaşanan şeylerin ne kadar özel değerler olduğu ve bu paylaşımların ilerlemesi gerektiği fikrine varacaksınız. Ve bu anlamda ben bu kişiyle paylaşımlarınızın çoğalacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ve yani ruhunuz size bunu yapmaya çağıracak arkadaşlar. Yani daha çok konuş, daha çok paylaş, daha çok anı biriktir. Ee, bu bir kısmınız için işle ilgili ortaklıklar da olabilir, mesleki çalışmalar da olabilir. Aynı ilgi alanları varsa bunlarla ilgili paylaşımlar olabilir. Bunların hiçbiri yoksa da sadece duygusal ve düşünsel anlamda paylaşımlarınız olabilir. Ama burada ortaklaşa emek verilen, paylaşılan durumların artacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Ve ilerleyen dönemlerde aklınızdaki insanda yuva özlemi artacak. Yuva özlemi, yani eğer bitmiş bir evliliğiniz varsa mesela tekrar o yuvanın kurulması ya da e, huzursuzluk olan bir e, aile ise oradaki e, yuvanın tekrar eski yoluna gelmesi, mutlu anlara geri dönmek ya da bir yuva kurmak.
karı koca olmak, eş olmak değil mi? Bunlarla ilgili kişinin yoğun çalışmaları olacak. Çoğu zaman belki size bunu sezdirmeyecek arkadaşlar. Ama içten içe kişi artık bir yere ait olmak, artık benim de yuvam olsun, evim olsun, belli sabit bir yerim olsun mantığında hareket edecek. Bunu da söyleyeyim. Yani burada bir düzen kurma niyetine geliyor mu kişi? Kesinlikle geliyor. Ki zaten aklınızdaki kişi Aziz formunda geldi arkadaşlar. Aziz aileye çok önem veren, ailevi değerleri çok önemseyen, toplum değerlerine önem veren biri. Dolayısıyla bu anlamda kişi buna yakın biri ve bu yüzden de hani böyle bir mantıkta da ilerleyecek. Bunu söyleyeyim. Tabii bu dönemde birazcık etrafınızdaki insanlar sıkıntı yaratabilir. Çünkü karşınızdaki insanın aile çevresi kalabalık olabilir. Biraz böyle dikkatini, zamanını onlara veriyor olabilir. Ya da sosyal çevresi, arkadaş çevresi biraz fazlaca olabilir ve bu anlamda onlarla ilgilenmekten, onlarla mesai harcamaktan biraz daha hani size vakit ve zaman harcamakta, işte ilgi alaka göstermekte ne diyelim cimri davranabilir. Bu bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ama bu da işte alıştığı bir düzen, kişinin kalabalık bir etrafı var, kalabalık bir çevresi var. Bu da biraz böyle gelmiş, böyle gidiyor mantığında gibi geldi bana. Bu bir handikap gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun parası, değnek ası bunlar bize bu ilişkide ilerleyen dönemlerde güzel fırsatların ele geçeceğini gösteriyor. İletişimle ilgili güzel fırsatlar, maddiyatla ilgili güzel fırsatlar. Eğer bunları almayı bilirseniz, eğer bunları değerlendirmeyi bilirseniz güzel bir süreç, yeni başlangıçlar olacak, tetiklenecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada önemli bir nokta da şu, bazı konularda İstemediğiniz şeyler varsa arkadaşlar bu konuyla ilgili de illa yapmak zorunda değilsiniz. Bakın kart burada da bir uyarı veriyor. Yani eğer sen e, karşı tarafın çok böyle direttiği ama gönülden yapmak istemediğin bir şeyle karşı karşıya kalırsan e, burada da geri çekilmek senin için önemli olacak. E, dinlenmek, kendini koruma altına almak, belki çok daha iyi düşünmek, acaba yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım şeklinde. Bu da senin için gayet faydalı olacaktır. Burada da böyle bir uyarı çıktı arkadaşlar. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli ve en hayırlısı en kısa sürede hayatlarına gelsin. Evet, bir manevi mesaj. Yönetilme, sen önce kendini yönet, etki altında kalma, etkiyi sen yarat, içte başlat enerjiyi ve aksın dışa doğru dedi.
Melek kartlarımızdan da bir tane seçelim bakalım bu gece için. Mükemmel zamanlama dedi. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma çünkü başarılı olman için gereken bileşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor dedi. Anahtar kartlarımızdan da alalım bir tane. Serbest bırak dedi sıfır numaralı kartımız. Seni uzan, üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Evet, bir kısmınız için mükemmel zamanlama diyor demek ki. Bir kısmınız için de bu konuyu zamana bırak diyor arkadaşlar. Yani tabii ki bunu siz karar vereceksiniz. Herkesin yaşadığı kendine özel. Dolayısıyla bu şekilde algılayın. Rumi ne söylüyor bakalım. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim dedi. Evet, uzun vadeli planlar yapmanız gerekiyor. Biraz böyle önünüzü görmelisiniz arkadaşlar. Anı kurtarmak yerine ani hareketler, ani girişimler değil. Uzun vadeli planlar, daha organize ve planlı ilerlemek, tabii ki her alanda ikili ilişkilerden bahsetmiyoruz sadece, sizin için faydalı olacak gibi gözüküyor. Evet, umarım faydalı bir açılım olmuştur sizler için arkadaşlar. Ee, amacım ve niyetlerim bu yöndeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün de benimle birlikte oldunuz, beni yalnız bırakmadınız. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.